Vallahi ya. İyi oldu geldiğini. Uğradığın çok iyi oldu bak.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, seni görünce benim de bir gözüm gönlüm açıldı.
Gözün gönlün acı sen var ya.
Oh ne ala dünya be Baristan Bey. Keyfin pek yerinde maşallah. Hiç de vakit kaybetmemişsin, nazar değmesin. Biz de diyem ki adam üzgündü, şimdiye kadar biraz düşünmüştü. Ama nerede? Hayaller. Aa da gerçekler.
Nasıl gidiyor? Hey, nasıl gitsin aynı. Gelsene. Elvan. Bak bak. Şu afraya tafraya bak. Allah aşkına ya. Bak şimdi sorsan, sorsan seni de kıskanmış olabilir yani.
Ay benim neyimi kıskanacak Bora ya? <laughs> Senle ben olacak iş mi?
Yani işte orası öyle işte, bunu gel Elvan Hanım'a anlat. Allah'ım ya. Yok ya, ben bu kızın gerçekten karşılayamayacağım ya. Yani beklentilerini karşılayamayacağım ben bu kızın.
Bora hemen böyle pes etmek yok ha. Bak sen Elvan'dan bahsederken ben senin o gözündeki parıltıyı gördüm bir kere. Bu iş bende.
Sen de mi? Hayır Didem ha. Kız kıskanç diyorum. Sen karışma sakın, hiçbir şey karışma sen.
Ya ben de sana kadın kadına biz anlaşırız diyorum. Hem aynı parıltı onun gözlerinde de var mı görmem lazım. Seni kimin gerçekten sevip sevmediğini en iyi ben anlarım. Ben de.
Selamun aleyküm. Mavi senden bak bir şey isteyeceğim ve bunu kabul etmeni rica ediyorum. Zaten etmezsem var ya işimi gücümü bırakacağım, peşinize dolanacağım ha.
Önce ne istediğini söyleseydin.
Bu Sedat psikopatı. Dediğini yapacak, buradan ayrılmayacak. Önce bıçaklama, sonra gaza. Bu herifi hafife alamayız. Meleği de seni de korumam lazım. O yüzden yanınızda, arkanızda hep kızanlar olacak. Ben yokken de kapıda bekleyecekler. Tamam mı?
Tamam.
Nasıl ya? Ben özgür kadınım, kendimi korurum falan ha?
Sancar. Evet ben özgür bir kadınım. Ama aptal değilim. Sedat mantıklı davranan bir adam değil. Haklısın. Beraber hareket etmemiz lazım.
O zaman o Sedat psikopatıyla bir daha telefonlaşmayacaksın bile. Doğru mu anlıyorum?
Sana hastaneden sonra kaç defa söz verdim? Bak gayet mantıklı ve gayet ılımlı konuşuyorum. Ama böyle şeyler söylemeye devam edersen kızmaya başlayacağım.
Olsun olsun, ben söyleyeyim sen kız. Bir şey olmaz.
Ben hazırım. Kimle gidiyorum?
Kimle gidiyorsun?
Seç bakalım. Seç.
Annemle.
Tabii ki.
Vay satıldık ha.
Çünkü biz annemle hep araba oyunları oynuyoruz.
Ya şu araba oyunlarını bana da öğretsenize.
Öğretelim mi?
Mm-mm.
Hı hı. Pardon. Efendim?
Mavi Hanım, Emre Bey'in kliniğinden arıyorum. Randevunuzu teyit edecektiniz. Gelecek misiniz?
Evet.
Doktor Bey'e iletiyorum o zaman. İyi günler.
Teşekkür ederim. İyi günler. Önemli bir şey değil. Hadi gidelim mi?
Hadi bakalım. Necdet. Adamımsın Necdet. Kızlar sana emanet, tamam mı?
Rıza bana emanet. Hiç merak etme efendim.
Neymiş?
Adamınım Rıza bana emanet.